Ay, bugünlerden çok elma, altın falan kazandım, elmas. Şöyle evime de geldim, hemen evimin önüne şöyle arabamı park edeyim. Lamborghini'den de hiç kimse de yok ya. Baksana şu Lamborghini çok güzel ya. Tabi üstümde falan altın çok var. 63 tane Lamborghini var. Bunlarla da dün zombilerle kazanırken bu kılıçlar sadece bende var. Başka hiçbir kişide yok. Evimde zaten desen zaten büyük villa. Havuz da yaptıracağım. 6 tane yatağım var. Şöyle 2 tane crafting table'ım var. Zaten buralarda zaten elmasımı koymak için. <gasps> O ne? Vay, 52 tane elmasım çalınmış. Yok, 52 tane değil. Oha. Kim yaptı bunu? 56 tane elmasım çalmış. Onu bulursam var ya hapse attıracağım. 7 tane altınım çalınmış. <gasps> Abo! 8 tane de elmasım çalınmış. Yine 8. <gasps> Oha! Bir sürü de altınım çalınmış. Kim çaldı? Onun işini bitireceğim. Allah'tan çok zenginim. Altın kazandım bugün bir sürü. Allah'tan köşemde bakayım. Köşemde hiç kimse soyamamış mı? Bakalım. <gasps> Bu tamam. Buradan birazcık çalmışlar. Burası boş. Tamam. Buralara şunlarımı koyabilirim. Bu kılıçları buraya koyamam. Bunlar dünyanın parası. Ama bunları nereye koyacağım biliyorum. Kimse benim arabamdaki yerimi bilmiyor. Evim zaten çok büyük ya. Vallahi diyorum bak, çok büyük. Tamam, o karısı burada. Bakın şimdi. Şöyle şöyle bir duralım. Sonra burada açtık bakın. Burada çok değişik kılıçlarım var benim. Bir sürü değişik değişik kılıçlarım var. Böyle elmas, zümrüt, öf. Bir sürü madenlerden var. Bunlar sadece özel olarak bana yapıldı. Hiç kimse de yok başka bunlarda. 17, 16 tane bunun kılıçlardan var. Lamborghini'm de burada. Bu sadece bende var. Şimdi bunu şunu şuraya hemen şunları. Bunlar bir de be. Bunlar ne yahu? Fakir şeyleri ya. Çürük et olurmuş ve ben çürük et diye be. Şöyle Lamborghini'mi şöyle alayım kenara. Ya bu altın zırhları ben 1 milyon tane yaparım ya şekerim. Şöyle çek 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 bakayım. Çek, gel gel geleyim geleyim şöyle biraz. Toplayayım şöyle, topla topla. Tamam. Çok güzel vallahi. Lamborghini'nin en çok hangi özelliğini seviyorum? Bakın bakın şimdi. Lamborghini en çok tekerlek seviyorum. Çok güzel şöyle bakın. Şimdi birazcık köylere, bir tane köylüye yardım etmiştim. Ona vermiştim. Ona da bir tane Lamborghini verdim. Ve çok iyiliksever bir kişiyim. Sevgilim.
Şimdi böyle bazı köylerin evini gezeceğim. Ve bir tanecik Lamborghini bırakacağım. Ama durumun iyi olanları bırakmayacağım. Bu kardeşimin durumu yok. Hemen bir tane bir dakika. Benim şimdi şeyde yani evde odun yok. İşte bir kazayım ya. Yorulmak hiç istemiyorum ya. Aa, elim acıyor. Bu ne ya? Bu nasıl kırıyor? Ah, kırdı Allah'tan. Bir tane, ah. Bu nasıl odun kırıyor bunlar ya? Ben iki tane kırdım daha sadece. Şimdi bunları böyle çeviriyoruz. Bir tane crafting table yaptım. Şimdi of, ah, kırdım. Ah, şunu da kırayım. Çok ağırmış. Ya, çok elim acıtıyor. Ah, ah, çok ağır bunlar ya. Bunlar nasıl kırıyor bunlar? Bir koy şunu şuraya. Şunları şimdi şuraya. Hop. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Hoppa. Bir tane sandık yaptım. Şunu da kırayım. Kır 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 kır. Vur vur vur. Sandıkta oynayayım. Hadi vur vur. Oh, tamam bunu da kırdım şimdi. Hemen şuraya gidelim. Şimdi. Bunun içine crafting table'ı koyalım. Odun koyalım, akşam yakar. Ve bir tane de Lamborghini. Bir tane getir koyalım. İki tane. Hadi. Ya. Hayır. Hoppa, tamam. Bunu da alalım. Çok iyilik sever bir şeyim ben. Zenginim. Şimdi birazcık elmaslarımı sayayım. Vallahi elmaslarım sayma bayağı oldu. Şu tarlaya bakayım. Oo, oh, oh. Köylü gelir şimdi toplar bunu. Bu arkadaşı da evlerine bakın. Böyle şeyler yaptım. Buna Lamborghini bırakmama zaten elmaslar satsa alır. Şaka yaptım, alamaz hiç. Ama vallahi hiç gerek yok. Hiç hiç hiç. Şöyle bir şunu şey sallasam mı ki ya? Ay yine gel. Şaka yaptım. Bu da benim koyunlarım. Koyunlarımı çok seviyorum ya. Hoppa. Of. Vallahi artık şeylerim yetmeyecek ya. Sandıklarım yetmiyor ya. Şundan da vallahi yarın da o kadar kazanırım. Vallahi elması çok zenginim ben ya. Vallahi artık böyle bazılarına elmas versem mi ki ya? Ama onlar şimdi kendi başının çaresine bakardım. Ben kazandığına bakarım.
Ya hadi. Şurada da var zaten. Bakın burada da var. Neyse ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.